Bir gün hocanın evinde çamaşır yıkanırken büyükçe bir kazana ihtiyaç olur. Hoca bitişik komşusundan kazanı ödünç alır. Kazanın işi bittikten sonra içine bir tencere koyar. Ee, ten, tencere koyar, geri verir. Bunu gören komşusu şaşırır.
Hoca bu da ne böyle?
Sizin kazan doğurdu komşu.
Hocam hiç kazan doğurur mu?
Doğurdu işte komşu.
Adamcağız şaşkın e, e, kazanı da tencereyi de alır gider. Birkaç gün sonra hoca komşusundan tekrar ka- e, kazanı ödünç almaya gelir. Ama bu kez e, kazanı bir türlü geri vermez. Günler, aylar, haftalar geçer, e, kazandan haber yok. Sonunda komşusu dayanamaz, hocaya sorar.
Hocam ne oldu bizim kazan?
Sizin kazan öldü komşu.
Ne saçmalıyorsun hocam?
E, doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inanmıyorsun?